Yuvam Akarca Konutları Cepni Sitesi. Otomatik ışıklı teras pergola. Yuvam Akarca Konutları Cepni Sitesi Otomatik Işıklı Teras Pergola Montajı. Bitişik iki daire için yapmış olduğumuz otomatik açılır ve kapanır teras pergola. Cepni Sitesi Fatih Bey ve İlyas Bey için bitişik terasına yapılan otomatik ışıklı açılır kapanır pergola montajımız. Teraslarınıza istenilen ebat ve tasarımlarda, istenilen özelliklere göre otomatik pergola yapıyoruz. Teras üzerinde oldukça güzel ve şık görünüm sunan pergola, otomatik olması, ışıklı olması, açılır kapanır olması gibi birçok alanda kullanım kolaylığı sunmaktadır. Yapı ruhsatı gerektirmez, otomatik açılır kapanır şekilde tasarlanmıştır. Ergonomik ve fonksiyoneldir. 4 mevsim mekanı kullanma imkanı sağlar. Otomatiktir, istenilen seviyede durur, ışıklı teras pergola modellerinde mekanın özelliği ele alınarak özel yapılmaktadır. Bu pergola sisteminde istenilen seviyede durdurulabilme özelliği, ileri sarma, geri sarma, durdurulabilme fonksiyonları mevcuttur. İletişim posta adresimiz
info@
kocaelipergola.com. Cep telefonu numaramız 0530 976 13 34. WhatsApp numaramız 0530 976 13 34. Bizi Google Haritalar sayfamızdan takip edebilirsiniz. Kocaeli Ram Pergola.